Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar merhabalar. Sizlere saygı duyuyorum. Nasılsınız? Kıymetli dostlarım, şimdi size Küba Superlight yüz yirmi beşi anlatacağım. Bir önceki videoda Küba Superlight yüz yirmi beşi ilmek ilmek size anlatmıştım. Uzun yol tecrübesi de edinmiştim, gezmiştim, sürmüştüm, koltuğun altını, deponun altını kaldırmıştım, zinciri elimle sıkmıştım, bakmıştım, manetlere vura vura anlatmıştım. yüz yirmi beş C C'yi de aynı şekilde inceledik. Bu videoyu farklı yapan şey yüz yirmi beş C C kullanan beş kulüpçü arkadaşımızdan beş ortak fikrini de aldık aynı zamanda. Aynı zamanda ustalara da sorduk. Bu kardeşinizin de abinizin de, e, yaklaşık yirmi beş yıllık çocukluğundan beri motosikletin üzerinden inmediğini biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi, e, şunu söylemek istiyorum. İlk önce Küba Superlight yüz yirmi beş bütün deneyimlerime ve harmanlamama rağmen bütün bilgileri kelime kelime ne söyleyebilirim? bir. Mükemmel az yakıt. iki. Şehir içi efsane konfor. üç. Her yerde, her ustada tamir. dört. Parçalarını rahatlıkla ulaşabilirsin. Yani ulaşılabilir parça. beş. Frenleri kendi sınıfında, kendi fiyatına göre iyi olması ki ben güvenliği çok önemsiyorum. Ve bütün bunları anlatırken bu videoyu yine farklı yapan şey, bu motoru kendi sınıfında Daytona yüz yirmi beş ile, e, Yuki'nin yeni çıkardığı Fern Midnight bin üç yüzünde, Goldwing'ini de, Shadow'unu da, B M W'sini de, Enduro'sunu da, iki yüz elli C C bütün makineleri de, Nevada'sını da, Ramsey'ini de denediğimi biliyorsun. Dolayısıyla bütün her şeye bindiğim için ve hiçbir motora aşık olmadığım için, hiçbir marka beni enterese etmediği için, beni ilgilendiren tek şey siz kullanıcıları önemsemek olduğu için, bir marka aşıklığım olmadığı için, o motor da benim olmadığı için ben neyse her şeyi açık açık söyleyeceğim size. Rider yüz yirmi beş ile ve benzeri motosikletlerle de kıyaslayarak anlatacağım sana. İlk önce kıyaslamamız gereken kendi aynısı bir önceki abisi olan S L bin iki yüz Superlight iki yüz ile kıyaslayalım arkadaşlar. Hızlıca kıyaslamalarımı size anlatıyorum arkadaşlar. S L iki yüz Küba Superlight on üç beygirlik on dört Newton metre torkluk, kendi sınıfına göre yetersiz de olsa güçlü bir motosikletti. Şimdi karşınıza çıkan motosiklet az yakıtla, e, kendini ispatlamaya çalıştığı için on bir beygir güç ve dokuz Newton metrelik bir güçle karşınıza çıkıyor. Hemen diğer kıyaslamalara geçelim. Daytona'nın yüz yirmi beş C C'si de aynı şekilde on bir beygir dokuz Newton metre torka sahip arkadaşlar. Ve ikonik bir sürüşü var biliyorsunuz o motorun. Yine, e, Funrider'a geçtiğimiz zaman arkadaşlar, e, çok daha bak o da yüz yirmi beş. Hem sıvı soğutmalı hem on dört beygirlik güce sahip hem, e, on beş Newton metre E, ciddi bir torka sahip. Yani kendi yüz yirmi beşliğe göre ciddi bir torka sahip. Ciddi de bir görüntüye sahip. Hemen geçelim Küba Superlight iki yüzde yüz yirmi beşe devam ettirelim arkadaşlar. Şimdi e, Küba iki yüze göre bunda ne gibi iyileştirmeler yapmışlar? Benim en önemsediğim şey güvenlik. Bir kere önceki kampana ön disken yüz yirmi beş olan şimdiki versiyonumuz arkadaşlar karşınıza e, C B S denen kombine sistemle, yani arkaları e, yüzde otuz, önleri yüzde yetmiş e, sıkan, kendi kendine ikisini bir hem önü hem arkayı kendi kendine birlikte sıkan bir fren sistemi var. Şimdi burada ne ön plana? Geçenlerde köy yoluna giderken iki motorlu da denedik. Abi Küba iki yüzde giderken ya inanılmaz keyif veriyor. Çok tatlı bir motor. Ama abi e, frene basmaya korkuyorum. Özellikle arka frene basmaya korkuyorum. Ön frene basmaya korkuyorum. Her an kayıp atacakmış gibi hissettiriyor. Küba yüz yirmi beş ise e, ikisini kombine sıktığı için ve dengeli sıktığı için arkadaşlar seni daha güvende durmanı sağlıyor. Bu güzel bir şey. Yine önceki karbüratörlüydü. Karbüratöründe çatlamalar oluyordu. Karbüratöründe tıkanmalar oluyordu. Eyvah aradan iki ay geçti. Şimdi bassam çalışır mı endişelerinin yerine şimdi yüz yirmi beşte bu endişeleri kaldırmış. Size bir enjeksiyon sistemi yapmış ve enjeksiyon sistemini başarılı buldum. yirmi bin kilometre kullanan arkadaşım enjeksiyon sistemine bir zarar gelmediğini söylüyor. Arkadaşlar diğer videolara bakın, nice motorları gömmüşüm ama bu motosiklet yani ucuz. Abi kendi sınıfındaki sanırım en ucuz motosiklet ve bu ucuzluğa göre ben biraz över gibi anlatıyorum. Yereceğim yerler de olacak arkadaşlar. Peki e, şimdi hemen diğer şeye gelelim. Diğerinde bir yağ soğutma, ben onu görüntüsel olarak değerlendiriyorum. Vardı. Bu direkt hava soğutmalı. yüz yirmi beş cc bir motosiklet hakkı zaten hava soğutmadır. bin dört yüz cc bir Harley Davidson dahi hala hava soğutmalıdır. Hava soğutmalı motorlardan korkmayın arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Ee, diğer farkı S L bin, S L iki yüzde kesici vardı arkadaşlar. Ya kesiciyi niye koymuşlar anlamıyorum. Sanki böyle yüz kırk yapacakmış bir motormuş gibi kesici koymuşlar. Ee, çok sık blok çatlatmasın diye bunu yapmışlardı. yüz yirmi beş C C'nin blok çatlattığını duymadım. Arkadaşlar beş arkadaş, çok uzun metraj kullanan arkadaşlar yirmi bin kilometreye kadar, e, özellikle yirmi beş bin kilometre kullanan bir arkadaşımız da vardı. E, başına hemen hemen e, ufak tefek şeyler, şunları söylemeye gerek yok, bir şey gelmediğini, motorunun sağlıklı olduğunu söylüyorlar.
Peki arkadaşlar, bu yeni motorumuzda kesici yok. Onu söylemek istedim. Hemen e, gidiş ve hız değerlerine gelelim. Eski Superlight iki yüzde son hız yüz on, en fazla yüz on beş yapıyor. O yüz yirmi yüz otuz yapıyor diyenlere ben inanamıyorum. Yokuş aşağı yapıyorlar. O gün rüzgar yoktur. Havada rüzgar varsa yüz yapar. Şimdi bu yüz yirmi beş C C'nin rodaj aşamalarını özellikle geçtikten sonra motor kendi sağlığına kavuştuğunda arkadaşlar son hızı doksan. Hadi siz deyin yüz olsun. Yani kendi deneyimlerimizde söylüyorum. Ara hızlanmalar diğerinde yetmiş beş seksen arası iken ara hızlanmalar, yani bir arabayı sollayacaksanız arkadaşlar köy yollarında altmış ile yetmiş arasında sollayın. En fazla yetmiş beş arasında sollayın. yetmiş beşten sonra çünkü gücü vermiyor ve yavaş veriyor arkadaşlar. yüz yirmi beş C C olduğu için bu da çok normal arkadaşlar. Yokuşlarda arkadaşlar e, şunu söyleyeyim size. Şimdi yokuşlarda Superlight iki yüz yetmiş seksen arası gidebiliyordu artçısız. Bu da artçısız arkadaşlar altmış ile yetmiş arası yokuşlarda gidebiliyor. Ancak Ankara'nın dikleri gibi, Osman Temiz Mahallesi'ndeki o dik yokuşlar gibi yerlerde artçısız bazen birinci viteste çıkmanız gerekiyor. Ee, gücü de ister istemez düşüyor. Hafif yokuş hızları yetmiş beş. Diğer iki yüzün hafif yokuş hızları ise seksen beşten fazla arkadaşlar. Titreşim burada çok önemli bir mevzu. Bu motosiklette titreşimi yaratan şey, Küba'yı yüz yirmi beşte de iyileştirmemişler. Vidaları, civataları, birleşim yerleri, bağlantı yerlerindeki somunları çok hala çok kalitesiz. Arkadaşlar titreşim hızı kendi deneyimim. Küba iki yüzde doksandan sonra titreşim gerçekten kendini gösteriyor. yüz yirmi beşte ise seksenden sonra titremeye başlıyor. Zaten doksandan sonra çok gidebilecek de bir motor olduğunu söyleyemem. Sanırım e, bu yüz yirmi beşte de balansör var. Çünkü seksenlere kadar kendi titreşimi hiçbir şekilde hissettirmiyor. Sadece çok üst devirlerde titreme ellerde başlıyor. Ayaklarda çok hissettiğimi söyleyemem arkadaşlar. Vites geçişlerinde e, yüz yirmi beşliği ben beğendim. iki yüzlüğe göre yüzde on beş iyileştirme yapmışlar hissettiğimiz kadarıyla. Ancak yine bu boşa geçmede zorlanma olur. Çünkü üzerindeki motor, şanzıman bunların hepsi C G motordan devşirme olduğu için arkadaşlar, eski sistem motor hala olduğu için e, şanzımanda boşa geçirirken böyle biraz iteklemeniz ya da e, ara gaz vermeniz e, gerekiyor. Yani bu bir kronik sorun değil. Vites geçişlerinde zorlanmalar olabiliyor arkadaşlar. Peki sürüş e, konforu esnasında, ya şöyle söyleyeyim. Bu motosiklette bir kere oturuşunuz dik. Bu çok güzel bir şey. Bunu sana e, yüz elli bin lira bandında, yüz seksen bin lira bandında yeni çıkan bu K-Light iki yüz elli de vermiyor. Bu e, yüz yirmi beş C C çıkan Funrider da vermiyor. Nevada da vermiyor arkadaşlar o hissi sana. E, yani o dik oturuşu ben bu motorda hissettim ve bu motor bana çok eğlenceli, çok keyifli geldi. Dolayısıyla.
Yani bir de Daytona'nın yüz yirmi beş C C'si var biliyorsunuz. Onun oturuşuna ben bayıldım. O motoru size ayrıca anlatacağım. Onun sürüşüne, onun, e, gerçekten bayıldım. Ha, onda çok gömeceğim şeyler var. Çok gömeceğim şeyler var ama ben sadece sana sürüş rahatlığından bahsediyorum. E, bunun da bu yüz yirmi beşliğinde sürüş rahatlığı çok çok iyi. iki yüz ile arasında ben hemen hemen hiçbir fark göremedim arkadaşlar bu anlamda. Yalnız şeylere, virajlara girerken gücü ve torku yüz yirmi beşin olmadığı için öyle ben viraja biraz hızlı gireyim, dıştan içe doğru alayım, içten dışarıya doğru kontra tekniği, gazımı birden vereyim mi ip gibi rahatlıkla G kuvvet sayesinde böyle çıkayım diye düşünme. Altındaki C G motor gibi bir motor, öyle basmayan bir motor. Dolayısıyla sabit hızlarda gidip sabit hızlarda çıkabilecek bir motor olduğu için sana viraj keyfini vermiyor. Uzun yolda keyif verecek bir motosiklet değil. Artçı anlamında arkadaşlar, artçınız bu motosikleti yüz yirmi beş C C'de rahat edebilecek ender motosikletlerden bir tanesidir. Ancak siz rahat edebilir misiniz? Onu düşünmek lazım. Çünkü artçı ile birlikte, e, pek çekiş hissedebileceği bir motosiklet değil. Sen bu motosikleti şehir içerisinde keyifle, gösterişle kullanırsın. Fiyat olarak, bakın fiyat olarak kendi sınıfındaki en ucuz motosikletlerden bir tanesi. Regal Raptor Daytona'ya göre, e, size çok daha kendinizi güvende hissettiriyor. Motor sağlığı açısından. Çok daha demeyelim, güvende hissettiriyor. Ve daha kaliteli diyebiliriz. Ama bir Funrider'a göre gerçekten kalitesinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bir Funrider, e, tokluk hissi veren, insanı daha güvende hissettiren, e, uzun yola da benimle çıkabilirsin bir yere kadar diyen bir motorken bu da yüz yirmi beş C C ama bu yüz yirmi beş C C sana şehir içinde benden daha iyisini bulamazsın. Köy yollarında gezilere gidebilirsin ama daha fazlasını benden umma diyor arkadaşlar. Açıkça bunu söyleyebilirim. E, direksiyonu bu K-Light'ların bu yüz yirmi beşte de aynı şekilde biraz daha sert yapmaları gerekiyor. Örnek veriyorum Nevada'da, örnek veriyorum Kawasaki V N sekiz yüzde giderken mesela o tokluk hissini hissediyorsun. Ama mesela, e, bir örnek verelim, e, hissediyorsun. O tokluk hissini sen hissediyorsun bir kere. Yani motosikletin direksiyonu öyle bir taş değse bile gidiyor, çat çut hemen, e, sallamayacak hissini veriyor. Seni güvende seyahat ettiriyor. Ancak bu motosiklet K-Light iki, şey, e, Superlight iki yüzde de aynıydı, yüz yirmi beşte de aynı şeyi gözlemledim ben. Sana, e, motosikleti böyle virajlara girerken, yatarken, dönerken, e, ani Dönüşlerde sana güven hissi vermiyor. Organları, gidon organları, ön maşası, şusu busu hala eski o iki bin altılı, iki bin sekizli yıllardaki o Ramsey'ler, M C T'ler hala aynı maşa, aynı düzen, aynı şekilde devam ediyor. Ters maşa yapsaydı işte o tokluk hissini daha çok verebilirdi. Ama tabii ki fiyatının çok uygun olduğu için bunları mesele etmiyoruz. Şanzıman dağıtma sorunu bunda yaşayacağını zannetmiyorum. Eğer kankalar apaçilik yapmazsanız ve çok fazla abanmazsanız, yokuş yukarı giderken e, güç kaybetmesin diye dörtten üçe çat diye, üçten ikiye çat diye atıp gazı son gaz vermezseniz blok çatlatmaz. Diğer türlü ama çok hor kullanırsanız bloğu da mükemmel sağlam olmadığı için sizi üzebilir arkadaşlar. Üzerse de çok dert etmeyin. Bunun parçası ya bugün bir bloğunu beş bin lira komple yaptırırsın. Arkadaşlar genel olarak bu motosiklet fiyatına göre benden on üzerinden yedi buçuğu aldı. Ben bu motosikleti kendi fiyatına göre beğendim. Ee, çok fazla aşırı yenilik yok. Aşırı yeniliğin olmaması emin olun daha iyi. Eğer bu motoru bambaşka bir şeye çevirseler ve çok fazla yenilik yapsalar yeni bir sürüm olacağı için e, çok fazla sorunlar, kronik sorunlar yaşayabilirsiniz. Onları sonradan iyileştirirler. Ama kendi kasasında devam ettiği için sorunları iyileştire iyileştire gitmişler. Bir tık daha iyi diyebilirim bu motosikleti gönül rahatlıkla alıp binebilirse e, bütün bilgi birikimimle derinlemesine hiçbir yerde belki duymayacağınız şekilde incelemeler şeklinde devam edeceğim. Çok fazla video gelecek. iki üç güne bir video atmayı düşünüyorum. Bu bilgilerimiz tamamen e, gerçek, gerçek incelemelerdir. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sizden tek bir ricam var. Abone olursanız, like'larsanız çok sevinirim. Çünkü sizler abone oldukça bizim YouTube'dan hiçbir gelirimiz yok. Oğlumla birlikte Mucit Maker denen oyuncaklarımız var. O oyuncakları dezavantajlı bölgelerde çocuklara, bazen okullardaki çocuklara, bazen köy okulundaki bir sınıfa oyuncakları veriyoruz. Bilimsel oyuncaklar. Birleştiriyorlar çocuklar. Basıncı öğreniyor falan filan neyse üzerinde. Bundan, bunu vermekten çok keyif alıyoruz. Böyle misyon edindik oğlumla. Diyoruz ki kendinize çok iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet olun. Ne motorlar inceledik lan, ne motorlar oğlum. Anlatacağız. Anlatacağız tabii.